Merhaba arkadaşlar, ben Taner. Herkesin bildiği gibi. Konumuz hayvan hakları ile ilgili. Bugün hayvan hakları ile konuşmak isterim. Bu aralar hayvanlara son derece işkenceler yapılmaktadır. Sağda solda paylaşımlarda görüyorum. Bunlar son derece kötü şeyler arkadaşlar. Ve bundan dolayı hükümeti ve hükümetin başındaki yani bütün avukatları, hakimleri, savcıları ayağa kaldırıyorum. Hepsi ayaklanın yani. Burada boş konuşmuyoruz. Çünkü bu ciddi bir mesele. Hayvanlara son derece ben hayvanları gerçekten çok severim ve hayvanların bu şekilde zarar görmesi benim de zararımadır. Ve bunların işte bu yüzden dolayı bütün savcıları, avukatları değerlendiriyorum. Bir toplantı yapılmalı, cezalar arttırılmalı. Bu hayvanlara karşı işkence yapan insanlara karşı cezalar arttırılmalı arkadaşlar. Bunun yapılması bir an önce yapılmasını istiyoruz. Çünkü eğer bu gündeme, bu olaya gelmezse bu hayvan suçları daha da çok artacak. İşkenceler, işte yok yakmalar, şeyler filan. Yani ağzıma gelmeyecek kötü kötü şeyler yapıyorlar ve bunlar daha da çoğalacak ve biz tabii kesinlikle bunları istemiyoruz arkadaşlar. Ve bunun için yani ne gerekiyorsa yapılsın. Hani siz oradaki hakimler, savcılar bana sürekli ceza vereceğinize bu hayvanlara işkence yapan insanlara ceza verin. Bana ne ceza veriyorsunuz yani? Gidin o yazık o adam günah günah onlara işkence yapan 17 18 yaşından birine altı bileni olsa şey yapıyorsa cezasını çekmeli arkadaş. Bunun yasası, bunun cezası hapis cezası olmalı. En azından bir ay yatsın ya da 2 ay 3 ay yatsın, aklı başına gelsin, böyle bir şey bir daha yapmasınlar. Bunun cezası hapis cezası olmalı arkadaşlar. Bu yani ve ağır bir cezadan başlamalı. Öyle 2-3 gün değil. Bir yıldan başlamalı arkadaşlar. Para cezasına da dönmemeli yani. Ben gerçekten uyarıyorum yani. Buradan bir daha uyarmayacağım. Zaten yakalarsam öyle birini, bir hayvanı yaktığını ya da öldürdüğünü ben onun aynısını o kendisine uygulayacağım. Gerçekten bunu da söylüyorum yani. Neyse.